Gel.
Anneciğim, kapandın kaldın odaya, aklım sende kaldı.
Of, hiç tadım yok Bahadır. Levent'ten hala haber yok. Ay, Ömer'i bulamadı galiba.
Yani ben de çok üzüldüm. Ufaklık da çok tatlıydı ama yani böyle odaya kapanmakla olmaz ki. Hadi gel bahçede biraz hava alalım.
Bilmem ki.
Hadi hadi nazlanma. Ana oğul şöyle bir bahçe sefası yapalım. Sen seversin.
Peki madem.
Hadi.
Nerede bu Sarp ya?
Aa, dur, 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 dur. Başım, başım döndü Bahadır.
Anne, anneciğim iyi misin?
Aa, ben kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Gel, dönelim. Sefamızı başka gün yaparız. Ben biraz dinleneyim.
Sen nasıl istersen anneciğim. Yalnız yavaş gidelim. Ee, şey, daha da kötüleşme. Ne yaptı? Çıktı mı acaba Hülya?
Şükürler olsun. Şükürler olsun ya Rabbim sana.
Aa, hayırdır kızım? Odaları mı karıştırdın yoksa?
Ha, aşk olsun anneciğim, niye karıştırayım? He, bunamadım ya daha. Ee, sadece çocuktan bir haber var mı diye sormaya gelmiştim.
Maalesef hala bir haber yok.
Ha, bu yere düşmüş de ben şöyle bırakıyorum.
Hı, iyi, sağ ol. Ee, izninizle ben biraz uzanacağım.
Tabii anneciğim, buyurun. Biz çıkalım. Anneciğim, siz de bu arada lütfen kendinizi fazla yormayın. Müsaadenizle iyi geceler anneciğim.
İyi geceler.
İyi geceler oğlum.
Bir işte yüzüne gözüne bulaştırma be Bahadır. Bir işte hakkıyla.
Hayatım tam aşağı inecekti ki.
Sus Bahadır, sus. Şimdi odaya çıkalım, ben sana bunun hesabını soracağım. Yürü. Yürü. Ee, anneciğim, neydi acaba bizimle konuşacağınız bu çok önemli konu?
Holding'de olanları duymayacağımı mı sandın ha Hülya?
Saklanacak şey mi bu?
Eh, şey anneciğim.
Ha Bahadır.
Yani anneciğim şimdi şöyle...
Aslında bu konuyu defalarca konuştuk. Ama öyle anlaşılıyor ki arayı fazla uzatmadan sık sık, tekrar tekrar benim size bunu hatırlatmam gerekiyor. Metehanoğlu için değerlere bağlılık her şeyden daha önemlidir.
Çok haklısınız anneciğim de insan böyle bir an yanılgı içine düşebiliyor.
Ya ya e, hani nasıl derler e, böyle basiretim bağlandı.
Bırak Allah aşkına basirete bağlanmak falan. Bunlar affedilecek bahaneler değil Bahadır. Metehanoğlu bugüne kadar her zaman, her durumda kazandığı her kuruştan önce çalışanlarının hakkını ayırmakla nam salmıştır. İkiniz de beni şaşkınlık içinde bıraktınız. Ey Allah'ım. Yani personelin her yıl verilen ikramiyesini kesmek de ne oluyor Allah aşkına? Hemen ara personel müdürünü. Bir an önce ikramiyeleri hazırlasın.
Ee, anneciğim biz de tam bu konuda Bahadır'la ne yapacağımıza karar verememiştik açıkçası.
Ya e, şöyle anneciğim, yani şirketin parasını böyle ikramiyeydi, yılbaşı eğlencesiydi, yemekti falan diye dağıtmak istemedik. Sonra el atına binmiş çalım satıyor derler.
Tamam, tamam, tamam oğlum. Ama bu bir aile geleneği. Hem çalışanlarını ne kadar mutlu edersen onlardan o kadar verim alırsın. Bu her zaman böyledir.
Çok haklısınız anneciğim. Bizimki de işgüzarlık işte. En kısa sürede hemen çalışanların ikramiyelerin dağıtılmasını sağlayacağız. Ee, siz hiç merak etmeyin.
Lütfen. Zaten başımızda bu kadar sıkıntı varken bir de bununla uğraşmayalım.
Müsaadenizle anneciğim.
E, başka bir isteğiniz yok değil mi anneciğim?